Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu saatte Nostalji olacak. Bugün sizlerle birlikte çok sevdiğimiz olan virüs yapma oyununa devam ediyoruz. Nostalji yapmak için bu seriyi bulmak istedim ve tekrar oynuyorum. Basıyoruz. Kayıtlı oyun yükle. Yok yok. Ana oyun. Yani virüs, bakteri. Başla. Dur bir dakika, bakteriyi nasıl geçeceğiz? Yani virüsü. Nasıl açacağım ben? Ben geçiyorum ki normalde. Koronavirüs, korona olarak başlıyorum. Hoş geldik, evet, hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Onu biliyoruz zaten biz. Bu arada bilmeyenler için anlatayım bu seriyi ilk defa. Yani için biz bir virüsüz ve buradaki bütün dünyayı virüsle kaplamak istiyoruz. Ve ben buradan başlamak istiyorum. Ben neyse virüs. Doğu Afrika. Doğu Afrika'da başla falan diyor. Hemen bait uykusuzluğu veriyorum. İlk önce. Diyor. Konu henüz fark edilmedi. Yarın hazırlanır bu. Virüs ismi ne olsun diye sorarsanız Hüsamettin. Şaka lan. Şaka, siz yorumlara yazın. Nesel virüs çoğunluğu düştü. Genel nüfus çoğunluğu düştü falan diye okuyamadım ya. Beyitler. Bu nedir? Bulantı. Ekimi güzel. Bulantı. Bulantı yok. Tahriş olmuş mide bölgesinde rahatsızlığa yol açar. Öpşürüldüğü zaman enfeksiyon yayma olsa küçük de olsa vardır.
Kisel, acı verici şişkinlikler keselerini proteini barır. Keselere patlaması durumunda az da olsa hastalığın bulaşma ihtimali vardır. Akademi, kandaki kırmızı kan hücreleri veya onun azaltıcı organda kırmızıya yol açabilir. Hipoksiye. Ben şunu beğendim ya. Güzel. Buna verdim. Başlıyorum. Devam devam ki. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Los Angeles çekiyorum sizin için. Sizin sevdiğiniz bir seriyi çekiyorum. Bayağıdır. Bu seriyi çok sevmiştiniz ama ben deli olarak çekmiyordum bu seriyi. Deli ben. Öksürük. Özellikle yüksek yoğunlukla kısar kısmının protein içerisinde yüksek yayma hızını arttırır. Ben şu an güçlendirmek istiyorum virüsü. Yaymak istemiyorum. Bu ne? Bakteri direnci. Bütün iklimlere karşı korumak için bakteriye kabuk oluşturur. Bu iyi. Buna verdim bilerek. Çünkü büyüdüğümüzde aşı bulduklarında, aşıyı bulmaya başladıklarında tedavi bulamayacaklar tam her şey dayanıklı olduğu için. Böylece arkadan halledeceğiz. Bulantıya veriyorum birazcık da. Yani arkadan güçlendireceğiz adamlara. DNA su gibi artıyor. Su gibi de gidiyor ama. Al oldu. Hı? Kusma hastalığı bulaşıcı. Bu. Ben kusma kötü bir şey ya. Yani böyle uyurken bile kusabiliyorsunuz. Daha önce bana olmuştu. Uyurken yanıma leğen koyuyorlardı. Leğeni kusayım diye. Aman. Yok, öksürüğü arttırmak istemiyorum. Şöyle en güçlü bir şey yok mu lan? Deli gibi güçlü. Çok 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 güçlü.
Aha. Kızamığın saldırısı. Bundan verdim. Adam hastaneye gidemeyecek bu kızamıkları kaşımaktan. Neredeyse. Adam rahat. Adam evde otursun. Adam şöyle yordurucu bir şey yok mu? Hastaneye gitmesini istemiyorum. Şu an virüsümüz güçsüz. Hastanede iyileştirebilirler. Korona yüzlerce kişiye bulaştı. Bu bir oyun. Sakın siz sakın. Bu bir oyun bu arada. Kesinlikle ellerinizi yıkamayı unutmayın. Gerçekte böyle bir virüs var. Biz oyun olarak yaptık virüs ama gerçekteki virüs daha tehlikeli. Ellerinizi sık sık yıkamayı ve ellerinizi sık sık yıkamayı unutmayın. Oyunlarımızı da yaptık. Terleme. Terleme nedeniyle sıvı kaybı, yetersiz hijyen kalitesi enfeksiyon oranının arttığı soğuk kişiler daha tehlikelidir. Ongara'da rahat edeceğiz galiba. <laughs> Ongara'da rahat edeceğiz sanırım. Daha Afrika'da 1000 kişi, 1000 kişi hasta. <laughs> 1000 kişi hasta yaptık. İsrail işleri fırtınalar malum kaldı. Wow. Sonra şeyler dönüyor buralarda. Lan ben yalnız koy. 2000 kişi şu an hasta. Çıldırıyoruz, çıldırıyoruz. Korona binlerce kişiye bulaştı. 6000 kişi var zaten. Yeni anlatırız. Artık şu gemileri indirmeye başlayalım. Ateş. Ben bu ateşi açmak istiyorum. Çok çok değişik, çok güçlü. 15 DNA puanı biriktireceğiz. Ürünler de başlamış bakın. Şu an 148.
Aşağı. 20 bin kişi, 21 bin. Oğlum. Of, 100 bin. 23, 31 bin. Uçuyorlar şeyler. Yüz binlerce kişiye ulaşıyor var ya. Al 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 al. Al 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 al. Al aşağı al al al. Bu. Hı. 15, 15 kaldı, 15. 15. Son 5. Ay son 6 6. 6 DNA daha bulmamız lazım. 6 DNA veriyorlar bazen, biliyor musunuz lan? Tekrar 6 DNA geliyormuş şansa. Really? Ne oldu? Hareket edin de göreyim ya. Oturmaya geldik. Al şunu da. 11. Bakalım nereye gitti başka. Dünyada burada, Doğu Afrika'da bu kadar. Bakalım başka nerede var? Bizim hastalıklar. Lan bizim hastalık nerede? Oh my gosh. Aha. Dur Afrika. Başka nerede var? 13. Ermeden daha bulaşıcı. Bunu basıyorum. Puh. Hemen şunu alayım. Yayılmadan rüzgar yolunu açıyorum. Rüzgar yolunu da açtım. Daha çok etrafa gitmemiz lazım. Da onu açtıktan sonra etrafa yayılmaya başlayacağım demeyi unutmuşum. Ve zaten bunu açtığıma göre artık etrafa yayılabilirim. Zaten şu an tadı bakayım. Henüz fark edilmedi. Daha fark etmediniz mi? 50 bin tane, 4000 kişi öldü yahu. 4000 bin bin.
Vay ya. Gerçekten salak bunlar. Var. E ne yapalım, topla. Bunları ben bir şov yapmaz mı? 11. 11 tane puan toplayıp bir de öksürük yapalım. En küçük hastalıklı, en yeni küçük hastalık yayılıyor. Neyse küçük bunun? 100.000 kişi öldü la. Ay bak 32 40 bin, 40 bine yakın kişi öldü ya. 47 bin, 50 binden fazla kişi öldü var ya. Neyse küçük hastalık bunun. Bu da 8. Kaçmaya başladı. Tabii başlar. 2000 kişi öldü. 2000 bin. 2 milyar kişi ölmüş. Yok olacağım diyor virüs bile ya. Bak yok olacağım diyor. Yok yok olacağım diyor. Apes Bates mutasyonu korona devam geçti ve mutasyona uğradı. Wow. Tedavi hiç bulamadılar ki kabuk oluşturduğu için şu an. Bak normal tedaviye başlamışlar tam bulamıyorlar kabuklardan. İyice çok korkunç diyorlar. İyice korkunçlaştı diyor bizim yayıncımız. Şu an haber yok. Bak nasıl öksürüyorlar. <laughs> Cadı filmi ya insan yaralı ve eğlen içerir filan. Dur. Doğu Amerika'yı yakaladık abi. Doğu Amerika bir yere kaçamaz. Bizim artık Doğu Amerika. Ne yapsam? Yok yok. Ne yapsam, ne yapsam? Bu nedir? Bunu hiç. DNA puanlarımı iyice biriktireceğim. Ve sonra en güzel şeyleri alacağım. Ve yenilmez olacağım. <laughs> Yenilmez olacağım. Yenileceğim. Bak şurada önce bir şey açılıyor. O çok güzel. Ben o yüzden onu almaya çalışıyorum. 19. Yani 19 biriktirmem gerekiyor. 15 oldu. 19 biriktirmem gerekiyor. Zaten önceki videolarımda da zaten önceki serileri izlemediyseniz alttan kanalıma gidip izleyebilirsiniz o videoları da. O videolarda da çok istemiştim bunu almayı. Çok güzel bir şey. Sonra.
Yok, bunu alınca şurada da bir şey açılıyor. Onu almam lazım. Aha. 17. Hop. 20. Hop, bunu al. Aha bu. 36. Öncülüğe bak. Çok güçlendiriyor virüsü. Bunu almam lazım. 36 DNA bekleyeceğiz şimdi. Biriktirelim DNA'yı. Biriktirelim. Bakalım ne yapıyor. Aa. Aa, bak. Bak Abristan'da da bir kişi ölmüş. Üf. Bu da bir bin ölmüş. İyi iyi. Her yer bulaşıyor. Bak buraya da bulaşmış. Çünkü bak. Bak buraya ele geçir. Bak buraya. Bak burası Güney Amerika ya. Buraya ele geçirdim. Oradan seyahat eden herkes. O da seyahat eden herkes bütün ülkelere virüs götürüyor. Ohoy. Çok, çok iyi. 23. Öf öf. Ne oluyor bey? Ne oluyor la? Üf. 34. Bir tane kaldı. Bir tane daha gönderin. Bir tane daha gönderin. Sadece iki tane kaldı. Bir tane daha gönderin. Üf. Yok be. 37, 36, 40, 40 bin. Açtım bunu. Açtım bunu. Ve artık komaya girebiliriz. Koma da çok güçlü. Bak. Öncüllüğe bak. Bak da. Bakın. Şu sayıyı bir okur musunuz? Şu sayıya bakar mısınız? Bu nasıl bir sayıdır la? Bu nasıl bir sayıdır ya? La o. Bu olur. Aşıya karşı direnci bastım. Aşı yükselmemiz lazım. Gördüğünüz gibi aşıyı bulmuşlar %1. Konu tespit edildi diyor. Konu tespit etmişler. Edin edin ama çok geç kaldınız. Çok geç kaldınız. <laughs> Konu çok hızlı öldürüyor. Çok fena. Çok fena saldır. Çok fena. Batı Afrika'ya da gitmişiz. Batı Afrika'ya da bir esir alacağım. Full şunu açıyorum. Şunu açıyorum. Bunu yükseltmemek için. Bir yıl hazırlanır. Ona takip tespitine alındı. Havanlı. Bu arada şu an Doğu Afrika şeyleri kapatmıyor şansa. Kapatana kadar ben hayaya yayıldım var ya. Bir kez daha kabuk oluşturacağım.
Bir kez daha kabuk oluşturacağım. Çünkü başka ülkelere de daldık. Orada güçsüzleşmek istemiyorum. Aslında ben komayı açmaya çalışayım. Koma kaç. Abi kaç. Git git. Koma kaç ya. Ben şuna basınca istiyorsun. Evet. Buna basmam gerekiyor. No gribine daha fazla kişi öldü. Üf. Yani geldi bizimki. 32. Komaya bas kardeşim. Üf, Güney Afrika'da gidiyor Güney. Güney Afrika yok oldu. Güney Afrika de oha. Nasıl dur bir dakika. Ceza ne sonrası? Batı Afrika'yı da aldık. Liba kaldı. Liba'yı da alacağız. Bak bunlardan at. Abi aşırı gidiyor. Burası aşırıymış. Bas DNA puanlarını bas bas. Bas kabuğa basacağız. Aşıya karşı direnç lazım bize. Acil aşıya karşı direnç. Çok hızlı atıyor tedavi. Yandık. Basmıyorum lan. Basmıyorum. Oradan uçak götüremeyecek. 26 lazım bize. Suzan enerji içinde. Abi yenemem. Yenemem, çok iyi gidiyorum. Çağdan köpek sesi geliyor ya. Arabistan gitmiş. Doğu Afrika. Doğu Afrika beyin uçmuş. Kabı oluştur. Kabuk da oluşturuyordum biraz. Sağdan fena köpek sesi geliyor ama ya. Kırılır. Niye basayım ki ya? Basmayınca uçak göndermiyor ki. Dur bastım. Bir şey olmuyormuş. Aha 25 tamamlandı. Yandık. Yandık abi. 30'u tamamlanacak ya.
Doğu Afrika zaten yok oldu. <gasps> Yok olduğundan hiçbir şey yapamıyorlar. Öncülük. Basma seviyesi düşük sadece. Şiddetle öncülük güzel. Üf. En çok arttıran bu. Heh. En çok arttıran bu. Öyle. Gidelim. Arkadaşlar, bugünkü videoda bu kadar olsun. Bunun ikinci serisine devam edeceğiz de. Güzel güzel bir şey açabiliyor muyum? Şunu açayım. Hı. Arkadaşlar, bunun devam edeceğim ben. Haydi haydi bunun haydi bir daha bir daha bu video çok like gelirse bunun devamını çekeceğim bu haritanın. Haydi bay bay.